Allah'ım, evi sokak olana, karnı aç olana, kimsesiz olana, yetim olana, işi zor olana, geçim sıkıntısı olana, mutsuz olana, huzursuz olana, sağlıksız olana, yatakta hasta olana, içi acı dolana, eli darda olana, gönlü yarda olana, yolda susuz kalana sen yardım et ya Rabbi. Bizi kula kulluk ettirme. Bu cuma hürmetine inşallah olur diye dua edip hayalini kurduğumuz her şeyin çok şükür oldu sevincini yaşat bize Allah'ım. Amin. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalar.